Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Farm Manager bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. bin dört yüz elli inek eti üretmemiz ve satmamız gerekiyormuş. Yani on tane ineğimiz gitse yeterli abi. O zaman şunları kapatalım. yirmi tane inek varmış e, mezbahada şu an. Tamam. İneklerimizi şunu almamışız abi. Şunu alalım. Şuna da. Ben almıştım sanki abi ya. Kaydetmemiş oyun. Neyse. Oyunlarımız tam. Güzel. Şimdi abi üç x'te oynamak istiyorum. Biraz hızlı ilerlesin her şey. Şunu sat. Ya da hepsini toplu satacağım ya. Şöyle koyun etlerini sattım. Çileği de mi sattım yoksa ben mi yanlış gördüm? Neyse. Galiba çileği de sattım. Önemli değil abi. Çilek kaynak beklesin abi. Yapacak bir şey yok yani. Bu arada şunlar toplandı mı? Ahududular. İki günü var şunun. Şunu değiştir abi. Tam değiştiremiyoruz. Şu toplasın abi. Toplandıktan sonra kaldırırız. Yapacak bir şey yok. İlaçlama var diyor henüz. Şunlar da çilek üretiliyor zaten. Hadi be. Neyse. Şimdi sat. Çileği satma abi. Çilek. Aynen ihtiyacımız olan e, inek etini de sattık. Görev olarak. Şimdi araziye lahana ek. Bektaşi üzümü ek. Abi ben şöyle bir şey yapmak istiyorum aslında. Şöyle küçük bir arazi yeterli olur bunlar için. Abi şunları zaten hepsini kullanıyorum ya. Ben şunlara karışmak istemiyorum. Lahana. Lahanadan başlayalım abi. Lahanadan bir ürün alalım. Lahanadan ürün aldıktan sonra diğerlerini de yavaş yavaş yaparız abi. Ve şuraya aynısını yapalım. Kaça kaçtı abi? Ee, beş, beşe dört. Tamam. Aynı şekilde aynısını yapalım abi. Tamam. Şuraya da aynısından. Güzel. Şuraya ne ekiyorduk abi? Bektaşi üzümü. Ek abi. Bektaşi üzümü ek. Bu arada şunu ekleyelim. Şunu da ekleyelim. Şu tarlaya eklemedim abi. İnsan elini.
Tamam. Şunu da ekledik. Şu neyi? Frank üzümü haşhaş. Frank üzümü elli gün. Haşhaş yüz yirmi gün. Abi Frank üzümü. Şunu da seçtim. Çalışanlar da gelsin abi. Çalışan da gelsin. Tamam. Ee, yetişemiyor abi. Buraya çalışanlar galiba. Şurayı yetişemiyor be. Şunu kaldır bir abi. Şuraya aynısını yapacağım. Şuraya Frank üzümü ek abi. Tamam. Galiba burada yetişiyor. Aynen yetişiyor. Tamam. Şu iki normal eve aldığım çalışanlar gelir. Tamam. Bunlardan birini de kaldırıp haşhaş ekerim abi. Ondan sonra rahatlarız bir tık. Ee, ne diyor? Ha, depo yok diyor. Depoyu sat abi şunları. Sat, sat, sat. Şunu da sat. Şimdi şunun on binini satacağım abi. Biz sadece şey hayvan için e, bunları ekiyoruz. Fazlalığını satalım. Şunlarda biraz fazlalık var abi. on altı binini sat. Ee, şunu satma. Tamam. İnekler bitti mi abi burada? Aynen inekler bitmiş. Koyuna geçelim abi tekrardan. Keşke hesaplasaydım ya. Şurada bir tane kalsın. Tamam, başka var mı? üç tane şeyimiz varmış sadece. İyi de abi. Şu yem pancarları nerede depoluyor? Ha. Tamam mı oğlum, dolu. Dolu değil işte, yarısı boş. Ne istiyorsun oğlum? Şunları kaldırabiliyor muydum? Kaldır abi. Çilek. Çilek. Ara şey gerek yok. Araca gerek yok. Şunda da çileği kaldıramıyorum. Ahududuyu. Şunu da ha. Kaldır abi. Güzel. Tamam. Öyle iyi. Şimdi kapat abi. Lahanayımızı ektik. Güzel. Birer kez ürünü alalım. Ondan sonra haşhaşı ekerim abi ben. Kaldırırım. Ondan sonra. İhtiyacımız yok abi ya. Gerek yok. Bu arada Tohumlanıyor mu? İlaçlanıyor bunlar. Aynen galiba. Sadece haşhaş kaldı. Tamam. Kaldırabiliyor muyum bunu? Kaldırabiliyorum aslında. Kaldırsam. Lahanayı kaldır abi ya. Görevleri hızlı bir şekilde geçelim. Haşhaş çek abi şuraya. Traktörün bir gelip şey yapması lazım. Sürmesi lazım. Abi sağlığı kötü bunun. Tamire niye gelmiyorlar? Abi otomatik uzman gelmiyor mu lan? Bir dakika. Abi tamirciyi yapmadık. Ben de diyorum niye gelmiyor bunlar? Tamirciyi nereye yapalım? Abi şunları kaldırdıktan sonra tamirciyi yapacağım ya. Frank üzümü. Ne diyor abi? Hadi be. Haşhaş, haşhaş ekildi mi abi? Abi haşhaş ekilse haşhaşın yerine şey yapacağım. Veya nereye kadar yapabiliyorum bir bakayım abi ben. Ee, şu. Aslında şurada yapsam olur yani. Şuraya yapsam. Şuraya yapsam bir tık daha mantıklı ama şu taraflara yapmam daha iyi. Şey için, şu araçlar için şuraya bir tane daha araç yeri yapsam faydalı olur. Ve şuraya yapayım abi. Şuraya yapsam tam ortalamış olurum. Tamam. Şimdi ee, şöyle yapamıyorum. Çevirsem olur mu? Olur. Tamam. Üretilsin abi şu. Ee, inşa edilsin. Üretilsin değil de. İnşa edilsin. Bundan sonra araçlarımız çok ee, kendi kendiliğine otomatik olarak yenilensin abi. Abi yem pancarı için nasıl bina yok ya? Oğlum manyak mısınız? Ha olabilir. Bak birçok ürün var abi. Şimdi sat abi şunları. Organik gübre nereye gidiyor abi? Organiği de sat. Tamam. Şimdi organik gübre, işte organik diyorum, kimyasal gübre. Tamam, oraya gitsin abi.
Satılacak başka bir şey. Şunu satalım abi. beş binini satalım. beş bini gitsin abi. Şunun e, yedi binini satalım. Güzel. Başka? Şunun sekiz binini sat. Sat abi. Şunun dokuz binini sattım. Şunun da beş binini sat abi. Hayvanlara veriyoruz. O kadar da fazla yemiyorlar zaten. bin kalsa da yeterli olur. Tamam. Şimdilik fena değiliz. Şunu da sat abi. Kullanmıyoruz henüz. Tamam. Abi şu görüş açısı biraz değişiyor. Benim canımı o sıkıyor ya. Tepeye niye bakıyorsun oğlum? Aha. Hayvanlar yürüyor lan şurada. Oğlum. Ney bu? Bilal seni boşuna mı diktik oğlum buraya? Git yemek getir. Bu arada haşhaş ekilmemiş henüz. Aha ekiliyor. Tamam. Aynen güzel. Şimdi çilek reçeli, e, çilek reçeli, ahududu reçeli ve Frank üzümü reçeli istiyor abi bizden. Tamam, yaz geldi. Güzel. Şimdi sadece haşhaşı kaldırsam. Kaldır abi. Abi işlenmesin be. Şimdi abi bir bakayım bina çok büyük mü? Aslında yaptım binayı ya. Doğru, gerek gerek yok kaldırma. Tamam. Tamam. Hata yaptım abi. Tamam. Unuttum abi şunu. Şimdi şuna git oğlum. Şunun tamiratı baya kötü ya. Şu kullanmadıklarımı satayım abi. Sat. Bu arada şunun on dokuz binini bir satalım. on dokuz bin. Sat abi. Bu arada şurada koyunlar bitmiş. Şunları dolduralım abi. Şunlardan ekin alayım abi ben. Ondan sonra kaldırırım. Ekin almam lazım. İhtiyacım var. Şimdi e, çilek üretiliyor abi. Çilekle ilgili sıkıntımız yok. Şöyle ahududuyu da biriktirmem lazım. Görev gelmiş abi. Ahududu ve Frank üzümü.
Tamam. on bir gün sonra hasat edeceğiz abi orayı. Şunları sat. Şurada fazlalık bir şey şu var sanki ama. Abi satma abi. İşimize yarayacak. Hatta şöyle yapayım abi. Ben buradan ahududuya geçeyim. Biraz satın alayım abi. Al abi. Şimdi dokuz yüz kilo ahududu istiyor. dokuz yüz kilo, bin kilo almam lazım. bin kilo ahududuya sahip olmam lazım. yüz elli üçüm var. Sat abi, yüz elli üçü sat. Toplu olarak bin kilo alayım. Aa, ahududu. Böyle bir sıfır daha eklediğimizde yirmi beş bin. Çok para değil abi. Gelirimize göre çok para değil. Ahududu ay-, e, ahududu şeyini bitiriyoruz çünkü arkadaşlar. Şöyle şunu kaldır. Çilek. Ee, ilk üçü çilek de abi. Sen de çilek. Sen de çilek. Şu da çilek. Tamam. Hepsini çilek yapmışız abi. Tamam. Ahududuluk bir şey kalmamış. Şuradaki ev fazladan yaptık sanki ama neyse. Kalsın abi. Ne olur ne olmaz. İçeride öğelerimiz iş yapıyor. Güzel. Ahududu bu arada üretiliyor. Şöyle bekleş üzümü gelmiş. Onu bir bekleteceğim abi. Belki kullanırız. Güzel. Ee, şurada fazla yulaf. Yulafın on iki bini fazla abi. Sat. Yulafın fazlasını sat. Güzel. Sat abi. Tamam. Balyayı topla abi. Balya bizim için gerekli. Hayvanlarımız aç kalmasın. Bu arada hayvanlar yine gitmiş. Mezbaha iyi çalışıyor. Güzel. Şunu da güzel yere indirdik aslında. Şimdi Frank üzümünü hasat etsinler abi. Çalışanlar şöyle doldursunlar abi şuraya. Gelin abi. dört beş kişi çalışıyor. üç yüz altmış kilo mu? He. Abi bir dakika, ne kadar ihtiyacım var?
yüzde doksan veriyor aynı şekilde abi. Ne kadar? beş yüz kırk. beş yüz kırk altı yüz kilo şey ihtiyacım var. Frenk üzümüne ihtiyacım var. Tamam. Hasat ederiz ya bir daha. Ya da kaldırabiliyorsam kaldırayım abi ya. Şurayı hemen. Şöyle. Haşhaş. Haşhaş hasat ettik mi abi? altmış dokuz bin diyor. Çok diyor. Neyse kaldırma abi ya. Kaldırma. Hasat edelim. Orası biraz gözümü kanatıyor abi ama dayanacağım. Hasat edelim abi şu haşhaşı da biraz. Ondan sonra kaldırırım ben. Sat şunu. Sat abi. Bekle şu meyveler kalsın abi. Şunun ben beş binini satacağım. Güzel. Ee, koyunlar var hala. Tamam. Mevcut gıda gıda getirin lan. Ne eksik şurada? Buğday var. Soya, soya eksik. Soyamız var mı abi? Soyamız var. beş yüz kilo var abi. Soyamız fazla. Abi beş bin işte. Sat. Yer kaplamasın. Sat abi şunu da. Ya baktım olmuyor arkadaşlar. Şuraya bir tane daha şey yaparım. Ee, abi yem pancarı için diye ambar yok. Başlayacağım sana da ambarına da ama. Ee, şurada aslında çok fazla yer yok ya. Ben şuraya bir ambar inşa etsem iyi olacak gibi. Tamam, şöyle inşa ettim abi. Karşı tarafına belki bir şeyler daha inşa edebiliriz. Zaten bu her yeri kaplıyor abi. Sıkıntı yok. Güzel, ahududuyu başarıyla yaptık abi. Çileğe geçsin hemen şu. Çilek, çilek. Çileğe geç abi sen. Hala ambar yok mu diyordunuz? Ee, şöyle. Şu köşeye bir trafo çekelim abi. Tamam. Elektriğin de geldi. Daha ne istiyorsun? Çalışın lan. Şu adam adam değil Ayşe'ymiş. Tamam. Çilek reçeli de üretilsin. Ahududu sat. Sat, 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 sat. Frank üzümü hala ihtiyacım var. Sat abi önce şunları bir. Şunları da sat. Şunun yedi bini ya da beş bini gitsin.
Sat. Şunun e, on altı bini. Sat abi. Gelirimiz baya fazla arkadaşlar. Bu ahududun nereden geliyor? Ahududu şeyimiz yok ki bizim. Seramız yok ki. Seradan kaldırdım. Tarlaları zaten ekmemişim abi. Şu. Tamam, hepsi çilek abi. Ahududun nereden geliyor? Haşhaş bence şeyi yaklaştı. Yakınlardaki gerekli binaya sahip değilse. Ha, kuyu istiyor. Tamam lan. Ben de diyorum ambar mı istiyor? Kuyu istiyormuş manyak. Nerede kuyu abi? Ee, ha şuraya bir tane kuyu şuraya inşa edeceğim abi. Tamam, şu ikisini kapsasın yeter ya. Şurada bir kuyu vardı sanki. Ben buraya bir yere yapmıştım. Şurada yapalım abi. Ee, neyse, kuyu isterse yaparız abi. Bu arada keşke o, o yazıyı daha erken okusaydım. Neyse. Ee, sekizinci aydayız. Ağustos yağmur yağıyor ama sıkıntı yok. Biz galiba güney yarımküredeyiz abi. Diyeceğim. on ikinci ayda kış geliyor. Bu imkansız abi. Bu arada çilek tamam. Çileği de bitirdik abi. Frank üzümüne geçsin. Bunu da üretsin abi. Tamam, üretildi abi. Frank üzümü nerede? üç yüz altmışım var. iki yüz kırk kilo alacağım. Hatta şey hasat ettik mi abi? Ha tamam, hasat edebiliyoruz. Tamam, oradan gelsin abi. Ben hiç satın almayayım. Çalışın lan. Bu arada bu ambar bir tık sanki iyi oldu ya. Neyse. Şurada bir şeye ihtiyacımız yok. Yer de yok aslında. Alan da yok. Şu karşısına bir şey inşa edebilirim. Şu ne abi? Hasat. kırk gün var. Bektaşi üzümü, onu da hasat edelim abi.
Tamam. Şimdi sat abi şunları. Çileği değil, çileği değil. Çi ee, çileği satma. Bektaş üzümü kalsın. Çileği satma. Ee, şunun on iki binini satmam lazım. Belki buğday fabrikası falan o tarz bir şey. Ee, buğday diyorum. Şey fabrikası. Un fabrikası falan inşa edersek olabilir aslında. Buğdaya daha çok ihtiyacımız olabilir. Bu arada ne görevimiz var? Frank üzümü hala. Tamam. Temizle. Bu arada şey isterse yani buğday fabrikası gelirse abi şuraya bir tane daha şu tarafa ev yapmam lazım. Veya şuradan da olabilir aslında. Ha tamam. Tamam. Ben abi şuradan birkaç tane daha imalatçı alayım abi. İleride bize lazım olur. İmalatçı. Şimdilik yok. Tamam kalsın boşver. Güzel güzel güzel. Kaç tane balya? Oo. He, üç bin altı yüz alıyormuş. üç bin altı yüz. Bir kez daha üç bin altı yüz desek. bin seksen ton abi. Yani bir ton seksen kilo mu ne öyle bir şey ee, yok. on nokta sekiz mi ediyor ne öyle bir şey arkadaşlar. Lan ne diyorum ben ya. Neyse. Bir sebze işleme tesisi. Sebze işleme. Hmm. Sebze işleme ve değirmen. Bak e, şey fabrikası çıktı abi. Abi oyun kasmaya başladı ya. Şu yağmuru direkt geçmem lazım. F P S'i düşürüyor. Şimdi abi e, değirmen üretebilirim aslında. Değirmeni ben üreteyim abi şöyle. Na abi biraz sıçmış olabilirim sanki. Değirmeni şuraya yapacağım ya. Abi inşa edemiyorum. Lan değirmenin genişliği tutmuyor.
Ha şöyle oldu, tamam, tuttu abi genişliği. Güzel. Değirmen abi ben dört tane eleman alayım. İmalat. Adı ne? Merve. Merve'yi al. İmalat, imalat. Şu Ayaz olabilir. Sadece imalat var mı? İsmail. İsmail, Ayaz, Merve. Tamam. Ee, dur abi. Ayaz'ı ben şu eve alayım. Ha, Ayaz gitmiş mi? Furkan al, al. Ee, Furkan ve Yasin. Tamam. Başka iyi imalatçı var mı burada? Yok. Tamam. Furkan'ı da alalım abi. Tamam, ilerlesin abi. Biz şunları birazdan işe alırım. Merve, İsmail, Furkan, Yasin. Merve, İsmail, Furkan, Yasin. Tamam. Ben hemen şunları işe alırım. Ee, bu arada koyunları alalım abi. Al abi. Tamam. Güzel. Şimdi atayabiliyor muyum? Yok. Şöyle satış yapalım abi. Sat. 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 Sat abi. Çileği satma. Çilek kalsın. Şimdi değirmende buğday ve yulaf işletebiliriz. Yani bundan sonra buğdayı da satmamam lazım. Elektrik ve eleman diyor. Elemanları atayalım abi bir. Furkan, Yasin, İsmail, Merve. Tamam. Gidin abi siz. Üretimi değiştir diyoruz. Buğday var, çavdar var, mısır var. Yulaf var. Ee, haşhaş var. Haşhaşımız var mı abi? Haşhaşımızda daha var. Buğday abi. Buğday üretin siz. Ee, bu arada en yakın trafo şurada. Trafo üretelim diyeceğim de. Abi trafoyu şöyle koydum ben. Bağlandı mı? E abi.
Ha tamam. Tamam, topladık abi, düzelttik. Tamam, orada çilek üretilsin abi. Ee, buğday var. Buğday abi seçmiş olabiliriz. Buğday üretemiyoruz. Ee, yulafa geçebiliriz aslında. Bir fiyata bakmak istiyorum. Buğday. Ee, yulaf. Hangisi daha pahalı? Yulaf abi. Yulaf üretimine geçelim. Sonra bir şekilde hallederiz abi. Şöyle devam etsinler abi. Şunları da son olarak ben bir satayım. Tamamdır arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Değirmenimizi inşa ettik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirimleri de açmayı yaparsanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.